Merhabalar sevgili arkadaşlar, Özgürce Örgüler adlı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu sevimli unicorn'un yapılışını paylaşacağım. Tarifini birlikte yapacağız. Bunun için beyaz renkli bir ipimize ihtiyacımız var. Ana rengimiz beyaz. Ayakları ve ağzının bazı birkaç sırası için fuşya renkli bir ip kullanacağız. Ben bu renkleri tercih ettim. Ana rengin beyaz olmasını tavsiye ederim. Ama bu renklendirmek için kullandığımız bu ayakları ve ağzı için siz farklı renkli bir ip kullanabilirsiniz elbette ki. İplerimde Peria Baby Soft Cotton, 50 gram beyaz, yani mecbur bir tanenin de az bir çok az bir kısmını kullanıyoruz pembeler için. 10 milim gözler, kirpikleri yapmak için siyah bir parça ipimize ihtiyacımız var. Şu burnundaki ayrıntılar için de yani siyahla da olur ama açık renk tercih ettim ben. Krem rengi bir parça ip, elyaf, olmazsa olmazımız tığımız ve dikmek için ipimiz. Şimdi bu oyuncağı örmeye başlayabiliriz. Bütün herkese kolay gelsin. Merhabalar sevgili arkadaşlar, Özgürce Örgüler kanalıma hoş geldiniz. Şimdi unicorn'u yapmak için kafa yapımıyla başlıyoruz. Bunun için ağız kısmındaki ayrıntı için pembe renkli bir ipe ihtiyacımız var. Pembe ile sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halkayı yapıyoruz. Parmağımıza ipi iki kere doladık. İçerisinden geçirip sabitledik. Şimdi bu sık iğne, sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. Şimdi şu ipi biraz çektikten sonra kısalan ipi tekrar sıkıca çekip iyice burayı kapatıyoruz. Sonra bu ipi çekip iyice sıkıştırdık. Şimdi ikinci sıramızda her sık iğneye çift batarak sayımızı 12'ye çıkartacağız. 2, 4, her sık iğneye çift batıyoruz. 12 tane sık iğne elde ettik.
Şimdi ilmek belirleyiciyi bu sıra başına takabiliriz. Şimdi bir sık iğne, bir çift, bir sık iğne, bir çift. Sıra sonuna kadar bir sık iğne düz örüyoruz, bir sık iğneye çift batıyoruz. Bir tek, bir çift. Evet, 18 tane sık iğnemiz var. Şimdi 3. sırada, 4. sıradayız. 2 sık iğne örüyoruz. Üçüncüye çift batıyoruz. 2 sık iğne örüyoruz. Üçüncü sık iğneye çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar 2 sık iğne bir arttırma işlemi yapıyoruz. Evet, bu sıra sonunda 24 tane sık iğnemiz var. Şimdi 3 sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3 örüyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. Şimdi bu sırada 3 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Diğer sırada 4 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. Öbür sırada 5 sık iğne bir arttırmayı yapıyoruz. 5 sık iğne bir arttırma yapana kadar örelim. Sonra devam edelim. Evet, 5 sık iğne bir arttırma sırasını da yaptık. Şu anda 42 tane sık iğnemiz var. 42 tane sık iğneyi 3 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan örüyoruz. Evet, 42 sık iğneyi 3 sıra boyunca arttırma eksiltme yapmadan ördüm. Şimdi 11. sıradayız. Bu sırada ipimizin rengini değiştireceğiz. Ana rengimiz olan beyaz ipe geçeceğiz. Sıra başındaki son sık iğneyi şöyle tığda tutuyorum, ikisini birlikte. Beyaz ipi arkadan ikisini de tutup içinden geçiriyorum. Burada sıkıştırıyorum bu ikisini. Devam ediyorum burada. Bu sırada 6 sık iğne öreceğiz. 2, 3. Şunu arkada bağlayarak sağlamlaştıralım.
Evet, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Pembe ipimizi artık kesebiliriz. 6 sık iğne ördük. Bir arttırma yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 6 sık iğne örüyoruz. Bir arttırma yapıyoruz. Evet, sıra başına kadar 6 tane ördüm, bir arttırma yaptım. Şimdi 12. sıradayız. 12 ve 14 arası, yani 3 sıra 48 sık iğnemiz var. 48 sık iğneyi arttırma eksiltme yapmadan 3 sıra örerek devam edeceğiz. Evet, 3 sıra boyunca 48 ilmeğimizi ördük. Şimdi 15. sıradayız. Bu sırada 7 tane öreceğiz. Bir tane arttıracağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sık iğneye çift batıyoruz. Sıra sonuna kadar bunu devam edelim. 7 sık iğne örelim, bir arttırma yapalım. Evet, 16. sıradayız. 16. sırada 8 tane sık iğne yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.ya çift batıyoruz. 8 tane örüyoruz, bir arttırma yapıyoruz sıra sonuna kadar. Evet, 8 tane sık iğne yapıp bir arttırdık. 60 tane sık iğnemiz oldu. Bu 60 sık iğneyi 10 sıra boyunca hiç eksiltme azaltma yapmadan dümdüz öreceğiz 10 sıra boyunca. Evet arkadaşlar, 10 sıra boyunca 60 sık iğneyi ördüm. 26. sırada bitti. 27. sıradan sonra azaltmaları yapacağız. Ama şimdi gözlerimizi takalım. Gözlerimizi şu sık iğneden, baştaki sihirli halkadan başlayarak sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 ve 15 ve 16. sık iğneler arasına 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şurası 15 ve 15 ve 16. sık iğneler arasına herhangi bir yerden yapın. Tek dikkat etmeniz gereken şu renk değiştirmiştik ya, o altta kalsın. Yani sağda solda yanda arkada kalmasın. Altta kalmasına dikkat edin. Orayı alta getirdikten sonra herhangi bir yerden şuradan itibaren sayın, 15 ve 16. sıralar arasına 13 sık iğne arayla. Şimdi burası ilk noktamız. İlk gözümüzü buraya koyacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ilmek. 14. ilmeğe de diğer gözümüz. Şimdi şu şurada, şu da şurada. Ben 10 numara 10 milim göz kullanıyorum. Yeterli olacaktır 10 milim. Kilitlerini taktık. İyice sağlamlaştırdık. Emin olalım. Artı bir de iyice sıkılaştırmak için de şöyle yakıp çakmağın tersiyle basarsanız kesinlikle çıkmayacaktır bir daha. Çünkü çocuklar bunun için çabalıyorlar. Yani gözlerini çıkarabilmek için. Evet. Sağlam olduğundan emin olalım. Şimdi devam ediyoruz. Bu sıradan sonra artık azaltmalara geçiyoruz. Azaltmalarda da videoyu kısa tutmak adına şöyle söyleyeyim. 8 sık iğne bir eksiltle başlıyoruz. 8 tane sık iğne örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir bu telinden, ön tellerinden alarak eksiltme işlemi yapıyoruz. 8 sık iğne örüyoruz. Bir kesme işaret işlemi yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir kez daha göstereyim. Ön tellerinden alarak Kesme işlemi yapıyoruz. Sıra sonuna kadar 8 sık iğne bir eksilt. Sonra artık düşüreceğiz. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sık iğne bir azaltı yapacağız. En son 6 sık iğne ile hepsini birlikte toplayacağız. Kafamızı bitirmiş olacağız. Sonra vücut parçasıyla bir sonraki videomuzda devam edeceğiz. Evet sevgili arkadaşlar, ben kafayı bitirdim. Azaltmaları yaptım. 8'den başlayarak 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 diye azalttım. İçini de doldurdum. Azaltmaya başladıkça iyice sıkıca doldurdum. Şimdi şu gördüğünüz hani boşluk kalıyor ya, bu 6 tane sık iğne azalttıktan sonraki boşluğu kapatmak için biraz ip bıraktım. İğneyi geçirdikten sonra şöyle yapıyoruz. Bu deliği iyice düzgün bir şekilde yuvarlak olarak kapatabilmek için. Şimdi bu ilmeklerin ön tellerinden alıyoruz. Hemen yanındakinden alıyoruz. Sonra diğer yanından, burada kalan 6 sık iğnenin ön tellerinden alarak bu da son 6. Sonra bakın böyle çekiyorum. Düzgün bir şekilde kapanıyor. Sıkıca çekin. Sonra burada bir yere bunu sabitleyin ki açılma yapmasın. Bir tek telinden tutturup şöyle sıkıştırın. Sonra bu ipi içeriden herhangi bir noktadan çıkarın. Gördüğünüz gibi hiç burada potluk olmadan kapandı. Evet, kafamızı bitirdik. Evet arkadaşlar, şimdi unicorn'un gövdesini yapmaya başlayalım. Bunun için beyaz ipimizi aldık. Sihirli halka yaptık. Sabitledik halkamızı. 6 tane sık iğne yapıyoruz içine. 2, 3, 4, 5 ve 6. Ucu çektiğimizde küçülen, kısalan uçtan tekrar sıkıyoruz İpi iyice. Sonra bu ucunu.
İyice sıkıştırdık. Şimdi ikinci sırada her sık iğneye çift batıyoruz. Sayımızı 12'ye çıkaracağız. 2 4 6 8 10 ve 12. 12. Şimdi ilmek belirleyicimizi buraya son sık iğnemize takalım. Bundan sonraki sıralarda hep bildiğiniz gibi bir sık iğne bir arttır yaparak her sırada 6 tane arttırma yapacağız. Bir sık iğne, bir arttır, bir sık iğne, bir arttır, sıra sonuna kadar böyle. Sonra iki sırada 2 sık iğne, 3 sık iğne, 4 sık iğne, 5 sık iğne diyerek ilerleyeceğiz. Ve 8 sık iğne bir arttırma sırasına geldikten sonra 7 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. 60 tane sık iğne elde etmiş olacağız. 8 sık iğne bir arttırma yapıyoruz. 60 sık iğne elde ediyoruz. 60 sık iğne ile 7 sıra boyunca hiç arttırma eksiltme yapmadan örelim. Sonra devam edeceğiz. Evet. 8 sık iğne bir arttır yaptım. Ondan sonra 7 sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan 60 sık iğneyi ördüm. 17. sırayı bitirmiş olduk. Şimdi 18. sıradayız. 18. sırada 8 tane örüyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 bir eksiltme yapıyoruz. Ön tellerinden alarak eksiltme yaptık. 8 tane örüyoruz. Tekrar 2 3 4 5 6 7 8 ön tellerinden alarak eksiltme yaptık. Sıra sonuna kadar bunu devam edelim. Evet, 8 tane ördüm, bir eksiltme yaptım. 54 sık iğneye indi. Sık iğne sayım. Şimdiki sırada 19. sıradayız. 7 tane öreceğim. 2 3 4 5 6 ve 7. Tekrar bir eksiltme yapacağım. Bu sırayı da sona kadar 7 sık iğne örüp bir eksiltme yaparak tamamlayacağız.
Sık iğne sayımızı 48'e indireceğiz. Sıra sonuna kadar 7 sık iğne bir eksiltme yapalım. 48 sık iğne olacak. 48 sık iğne olduktan sonra 2 sıra hiç eksiltme azaltma yapmadan örelim. Evet, 2 sıra hiç arttırma eksiltme yapmadım azaltmadan sonra. Şimdi 22. sıradayız. 22. sırada 6 tane örüyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, bir sık iğne eksiltiyoruz. Sıra sonuna kadar bunu tekrar edeceğiz 6 defa. 6 sık iğne öreceğiz. Bir azaltma işlemi yapacağız. Bu sıra bittikten sonra 2 sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan 42 sık iğneyi öreceğiz. 2, 4, 6 şurada keseceğiz. 2, 4, 6, 6 sık iğne öreceğiz, bir keseceğiz. Sonra bu sıradan sonra 2 sırada düz arttırma eksiltme yapmadan öreceğiz. Evet, şu anda 25. sıradayız. 25. sıraya geldiğimizde yine bu kez 5 sık iğne yapıp bir azaltma yapacağız. 5 tane sık iğne öreceğiz. 2, 3, 4, 5, 6. ve 7. sık iğneleri birlikte öreceğiz. Sıra sonuna kadar bunu devam edeceğiz. 2 sıra hiç arttırma eksiltme yapmadan tekrar öreceğiz. Evet, 36 sık iğneyi 2 sırada ördüm. Hiç arttırma eksiltme yapmadan. Şimdi 28. sıramızdayız. 28. sıramızda bu sefer 4 sık iğne, 4 sık iğne yapıyoruz. Bir eksiltme yapıyoruz. Sıra sonuna kadar bunu 6 kez tekrar edeceğiz. 4 sık iğne öreceğiz. Bir kesme işlemi yapacağız. 2, 3, 4, 4, bir kesme işlemi yapacağız sıra sonuna kadar. Sonra kesme işlemi bittikten sonra 29, 30. sıraları, yani 2 sıra arttırma eksiltme yapmadan 30 sık iğne daha öreceğiz.
Evet, 30 sık iğne 2 sıra ördüm. 31. sıradayız. Şimdi 3 sık iğne öreceğiz. Şunu koyalım. 1 2 3. Bir eksiltme işlemi yapacağız. Sıra sonuna kadar 3 sık iğne, bir eksiltme. Bundan sonraki sıramızda da 2 sık iğne, bir eksiltme yapacağız ve vücudumuzu bitireceğiz. 1 2 3 azalttık. 1 2 3 azalttık. 1 2 3 azalttık. Şurada bir hata oldu. Evet. 1 2 3 ve azalttık. Son sık iğnemiz. Şimdi biraz dolduralım. Evet, gövdemizin son sırasındayız. Şimdi 2 sık iğne öreceğiz. 2 sık iğne öreceğiz. Bir eksiltme işlemi yapacağız. Sıkıca doldurdum. 1 2 eksilttik. 1 2 eksilttik. 1 2 eksilttim. 1 2 eksilttim. 1 2 ve son eksiltmemizi de yapalım. İlmek kaydırmayla bitiriyoruz. Bu burada kafayı gövdeye dikeceğimiz için ipi uzunca bırakalım. Dikebilmek için. Evet. İyice doldurdum. Gövdemiz hazır. Kafamızı gövdemize sonra bu şekilde dikeceğiz.
Diğer tüm parçaları yaptıktan sonra.